Merhaba sevgili gençler, B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün L G S Matematik serimizde köklü sayıların ikinci videosu toplama, çıkarma, çarpma ve bölme, yani dört işlem konusunu işleyeceğiz. Bu videonun içeriğinde kısaca konu anlatımı yapıyorum, ardından örnekler çözüyoruz. Sen çöz bölümünde senin çözeceğin sorular oluyor ve bir soru bölümüyle sürpriz bir soruyla bitiriyoruz. Köklü sayılar ve diğer önceki üslü sayılara çarpanlar katlar konusuna da bakmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten ya da sağ üst köşedeki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Çarpma ve bölme konusuyla başlayacağız önce. Toplama çıkarma biraz daha farklı olduğu için genelde çarpma ve bölme ile başlıyoruz. Kural çok basit bak. Kök içi birbiriyle çarpılır, kök dışı birbiriyle. Burada kök dışında üç ve dört var. üç çarpı dört on iki. Kök içinde beş çarpı üç yapıyoruz. beş kere üç, artık bunları yazmaya gerek yok. on beş diyoruz. Olay bu kadar basit. üç çarpı eksi dört, yine tam sayı kuralları burada da geçerli. Artı ile eksiyi çarpı. Eksi üç kere dört on iki. Kök içinde kök iki çarpı kök iki dört yapar. Burada işlemi devam ettirebiliyorsunuz. Bak burada on beş dışarı çıkmak için devam ettirememiştik. Fakat dört dışarıya iki çıkar. on iki çarpı iki olur. Bunu da çarparsak eksi yirmi dört cevabını buluruz. Bu arada bu sayılar nasıl dışarı çıkıyor? Tam kare nedir? Tam kare olmayan sayılar nedir? Yaklaşık değer gibi konuları işlemiştik. O konularda takılıyorsanız ilk olarak bu konudan önce gidip köklü sayılar ilk videoya çalışabilirsiniz. Hem de hemen bir de görsel soru çözelim. Dikdörtgenin alanı soruyor. Alan nasıl bulunuyordu? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk. Kök üç çarpı iki kök üç diyorum. Çarpma işlemi ne dedik? Kök dışı birbiriyle, kök içi birbiriyle. Burada dışarıda bir şey yoksa biz oraya ne yazıyoruz? bir yazıyoruz sevgili gençler. Orada bir varmış gibi işlem yapıyorsunuz. bir kere iki, iki. Dışarıda iki var. İçeride üç kere üç, dokuz var. Yukarıdaki gibi bak dokuz yine dışarı çıkar. üç olarak iki kere üç, altı olur. Şimdi burada duruyoruz. Burada size bir kural vereceğim. Hem burada bak kök iki kök iki hem de burada kök üç kök üçü bilerek verdim. Burada bir kuralımız var. Şöyle yıldız koyalım. Kök içi aynı olan sayıları çarparken direkt dışarıya kök içindeki bir sayı olarak çıkarırsın. Yani kök a çarpı kök a daima a'ya eşittir. Tamam. Bunu da yıldız olarak buraya not alalım. Bölme işleminde kural yine aynı şekilde kök içi birbiriyle kök dışı birbiriyle. Yani on bölü iki beş, kök içinde iki bölü iki birdir. Hatta biz bunu şöyle yapıyoruz sevgili gençler. Bunu da görmüş olun. Bölme işlemini normal kesir işlemi gibi de yazabiliyorsunuz. Bu şekilde yazdığınızda daha rahat görebilirsiniz. Bakın burada mesela dışarıda on ile iki var. on ikiye böl beş. Burada kök ikileri birbirine böl birdir. Buradan da beş kere bir beş yapar.
Ya da şöyle de yapabilirsin. Kök ikileri birbirine bölersin. Kök iki bölü iki yapar. iki ikiye böl. Kök birdir. bir de dışarıya bir olarak çıkar. Böyle de çözebilirsin. Ya da rasyonel sayılarda az önce yaptığım gibi kök iki kök iki götürür bir kalır da diyebilirsin. İstediğin yöntemi kullan. Yine kök dışını birbirine böleceğim. onu ikiye böl beş yapar. İçeride on beş ve beş var. on beşi beşe böl üç yapar. Bunun cevabı da beş bölü üç oluyor. Yine bir problem çözelim. Yukarıdaki demir çubuk dört parça ayrılırsa her bir parçanın boyu kaç santimetre olur? Demir çubuğumuz boyu yüz altmış santimetre. Kök yüz altmış. O zaman ne diyoruz? Kök yüz altmış bölü dört. Burada işlemleri birbirine yapamayız. Dışarıdaki sayılar ve içerideki sayılar birbirine uymuyor değil mi? Evet, fakat ne yapabiliriz? Kök yüz altmışı A kök B haline getirebiliriz. Yani parçalayıp dışarı çıkarabiliriz. Burada kök yüz altmış içeride on altı çarpı on olarak yazılabilir. Dışarıda on var aşağıda. on altı dışarıya dört diye çıkar. Yani bu ifade dört kök ona eşittir. Eşittir dört. Burada dörtler gider. Sadece kök on kalır. Yani her bir parçanın boyu kök on olarak bulunur. Şimdi toplama çıkarmaya bakacağız. Çarpma bölme kolaydı sevgili gençler. Geçmeden, toplama çıkarmaya geçmeden buraya kadar video izlediyseniz faydalı olduğunu düşündüğünüze inanıyorum. Ondan dolayı sizden küçük bir isteğim olacak. Aşağı iniyorsunuz. Bu videonun daha çok kişiye ulaşması adına beğeni atarak destek olmanızı istiyorum. Ayrıca yorum kısmına geçip bir şeyler de yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Hemen konumuza bakalım. Köklü sayılar toplama çıkarma yine üslü sayılardakine benziyor sevgili gençler. Aynı olan şeyler toplanabilir. Cebirsel ifadelerdeki gibi. Sadece kök içi aynı olanları toplayabiliyorsunuz. Elma gibi düşün. Yani mesela bu kök üçü elma gibi düşünün. Bu elma, bunlar elma olsun. Şöyle kırmızı elmalar. üç elma artı dört elma ne yapar? yedi elma yapar. Bunun gibi düşüneceğiz. Olay aynen bu şekilde. Bak üç kök üç artı dört kök üç. üç tane kök üç, dört tane kök üç, yedi tane kök üç yapar. Bu kadar basit. Ama tabii her zaman bu şekilde armut piş, ağzıma düş demiyorlar. Sizin bazen değişiklikler yapmanız gerekebiliyor. Bu ifade kök ikili. Bu ifade kök ikili fakat bu değil. O zaman bunu da kök ikili yapalım. Neydi elli? yirmi beş çarpı ikidir. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. Yani ben buna beş kök iki diyebilirim. Tamam, artık kök ikiler hepsi aynı mı? Evet. O zaman bunların kök dışlarını işlem yapabilirim. üç eksi dört artı beş haline geldi değil mi? Kök iki. üçten dört çıktı. Eksi bir, eksi bire beş ekle dört yapar. dört kök iki cevabını buluruz. Bazı işlem adımlarını hızlı geçiyorum sevgili gençler. Mesela buradaki sayılar nasıl toplanır gibi sekize geldiğiniz için bunları artık çok pratik şekilde çözüyor olmanız gerekiyor. Bir sonraki örneğimiz altı kök yedi ile eksi dört kök yediyi toplayın. Yine tam sayıları kullanacağınız bir işlem sordum özellikle. Ne yapıyoruz? altı tane kök yedi eksi dört tane kök yediyi topla diyor. Ne yapar? Bu eksi dört altıdan dört tanesini götürür. iki kök yedi kalır.
Geçelim. Buradaki dikdörtgenin çevresini soruyor. Bir problem. Burası kök üç ise dikdörtgenin karşısı da kök üç müdür? Burası da iki kök üçtür. Çevre ne demek? Tüm kenarları topla demek. Toplayalım. Uzun kenarlar iki kök üç, iki kök üç. Kısa kenarlar kök üç artı kök üç. Toplarsak iki kök üç. iki daha dört kök üç. Burada kaç tane var? Gizli bir bir var değil mi? Bak bunda da gizli bir var. dört demiştik. beş, altı tane kök üç yapar. Cevabımız altı kök üç olacaktı. İkinci örneğimize bakalım. Burada küçük bir değişiklik yaptım. Burası kök elli idi. Normalde sorunun tam çıkması için kök doksan olması gerekiyor. Hemen sorumuza bakalım. Yukarıdaki demir çubuktan kök doksan santimetre boyunda bir parça kesilirse kaç santimetre boyunda bir çubuk kalır diyor. Bak şöyle yazabiliriz değil mi? O zaman çıkarma işlemi yapacağız. Kök doksan. Hocam yüz altmıştan doksan çıkar, kök yetmiş yapar. Sakın bu şekilde bir cevap vermeyin. Neden? Çünkü sayıların çıkarılma, toplama yapabilmek için tek bir kural var. Kök içi aynı olacak. Aynı mı? Değil. O zaman bunları biz aynı yapacağız. yüz altmış ne demek? on altı kere on. doksan ne demek? dokuz kere on. Bunları dışarı çıkarırsak on altı dışarıya nasıl çıkar? dört olarak. Kök on içeride kalır. Kök dokuzdaki buradaki dokuz nasıl çıkar? üç olarak, bu da üç kök ondur. Çıkarırsak dört kök ondan üç kök on çıkar. Bir tane kök on kalır. bir kök on da ne demektir? Yine kök on demektir. Bak yüz altmış doksan ne alaka kök on diyebilirsiniz. Ama işte cevap bu şekilde çıkabiliyor. Evet, örneklere geldik. iki adet örnek ben çözeceğim. Size de birazdan iki örnek soracağım. Bir toplama çıkarma işlemi var. Köklü sayıların içerilerine bakıyorum. yirmi sekiz, altmış üç, yedi, yedi. Hepsi aynı mı? Değil. Şu ikisi farklı. O zaman bu ikisini biz yedi yapmaya çalışalım. yirmi sekiz nedir? yedi kere dört. altmış üç nedir? yedi kere dokuz. Bak buradaki dört dışarıya nasıl çıkar? iki olarak. O zaman kök yirmi sekiz aslında iki kök yediymiş. Eksi. Kök altmış üç yedi kere dokuz dedik. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Bu da üç kök yediymiş. Eksi kök yedi. Biz buna da bir kök yedi diyebilir miyiz? Evet. Bu da artı iki kök yedidir. Artı kök içlerin tamamı kök yedi oldu. Hemen çıkarma yapabilirim. iki kök yediden üç kök yedi çıkar. Eksi bir kök yedi yapar. Eksi bir kök yedi eksi kök yedi eksi iki kök yedi yapar. Eksi kök yedi ile artı iki kök yedi ile toplarsak hiçbir şey kalmaz. Cevap sıfır olur. Ya da bunun tam sayılarda kullandığımız bir yöntem var. Hatırlayın. Ne yapıyorduk? Artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında yapıyorduk. iki kök yedi, iki kök yedi artı dört kök yedi yapar. Eksi üç kök yedi, eksi bir kök yedi, o da eksi dört kök yedi yapar. Dörtler birbirini götürür, sıfır kalır. Bu kadar. İstediğin yöntemle yapabilirsin. İkinci örneğimiz bir ağaç var. Önce çarpma sonra da bölme yapacakmışız. Şurayı bulalım birlikte.
Kök üç çarpı kök altı. Kök üç çarpı kök altı. Kök dışı kök içi birbiriyle. İçeride üç ve altı var. Dışarıda bir şey yok. O zaman üç kere altı on sekiz. Burayı bulduk. Kök on sekiz. Şimdi bölme. Kök on sekiz bölü kök iki. Yine ne? Kök içi birbiriyle, kök dışı birbiriyle. on sekizi ikiye böl dokuz. dokuz da dışarıya üç diye çıkar. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Şimdi sıra sende. Ekranda gördüğün soruların ikisini çözüyorsun. Ben videoya beş saniye ara vereceğim. Sen bu arada videoyu durduracaksın. Hadi çöz bakalım. Evet, durdurdun ve çözdün, kabul ediyorum. Hemen soruya bakalım. altı kök A eksi beş kök A eksi üç kök B eksi iki kök B demiş. Burada işlem için ne gerekiyordu? Tamamı aynı olması gerekiyor. E hocam bunlar aynı değil. O zaman ne yapacağız? Sadece aynı olanları kendi arasında işlem yapacağız. Bu kök A'lar ne olur? altı kök A eksi beş kök A, alttan beş çıkar bir. Kök A yapar. Eksi üç kök B, eksi iki kök B. Bak her ikisi de eksi olduğu için bir araya gelir. Eksi beş tane kök B olurlar. Bakıyorum şıklarda böyle bir şey yok. O zaman ne yapacağız? Bak buradaki biri yazmasak oluyordu değil mi? Yani kök A eksi beş kök B olacakmış. Şimdi A şıkkında doğru cevabı görüyoruz. İkinci örnek hem bölme hem toplama var. Önce ne yapıyoruz? Buradaki bölmeleri. Kök altı ve kök iki. Kök altıyı kök ikiye bölersek ne olur? Bak şöyle aynı kök içine yazabiliyorduk. Kök altıyı ikiye böl. Kök üç yapar. altı ikiye böldük üç. Aynı şekilde bu tarafta kök on beş bölü beş. on beşi beşe böl. Bu da kök üç. Bu tarafı kök üç bulduk. Artı. Bu tarafı da kök üç bulduk. Kök üç, kök üç daha ne yapar? Bunların önünde gizli bir bir var. Bir tane, bir tane daha iki tane yapar. Yani cevap iki kök üç olacaktı. Bu soruyu da B şıkkı olarak bulmuş olduk. Umarım soruları doğru şekilde çözmüşsünüzdür. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi ekrandaki soruyu çözüyorsun. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Bakalım doğru cevabı kimler bulacak? Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak adına ekrandaki logodan abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolarıma da ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşürüz.